Arkadaşlar ne oldu ya? Neyse uyudum. Uyandım bir baktım.
Allah.
Arkadaşlar bunları böyle benim amacım hemen çiftleştirip mavi halini bulmak arkadaşlar.
Hmm. Yok, onu biz de biliyoruz. O deseydin o yasayı biz de biliyoruz ama giden gidiyor yasaya işte.
Arkadaşlar havuçlarımız burada tamamdır.
Giden gidiyor. Hatta ben şeye sordum da çok büyük yani torpilin büyük olması lazım dedi Ahmet'in şey yapması.
Oo, merhaba zombici.
Dedim ki Yasin'e de sordum aynısını.
Hayır. Arkadaşlar yani tıkalım modundan yaratıcılık moduna geçeyim, bunlar bana saldırmasınlar.
Yani öyle teyzem. Tamam. Tamam. Tamam teyzem.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim.
Tamam. Tamam, çok sağ ol. Hadi öptüm teyzem. Sen de Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar bakın odunlarımız uyuşmuyor yok. Şey olması gerekiyor. Arkadaşlar bal kabağı çiftliği yapacağım. Çünkü bugünler bal kabağımız çok az. Yani size ne kadar söyleyeyim mi? O kadar az yani. Bal kabağı çiftliği yapmamız gerekiyor. Bu sınırsız ekebileceğimiz bir yer arkadaşlar. Buldum. Ki benim tek korkum ne söyleyeyim mi? Fantomlar. Onun için bize bir kedi gerek.